Değerli arkadaşlar, denememizin çözümüne birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda bir şirketin 6 aylık gelir gider durumunu gösteren tablo verilmiştir diyor. Burada gelir gider durumlarını tabii ki üslü sayıları kullanarak vermiş. Tablodaki aylardan rastgele biri seçildiğinde bu ayın şirketin zarar ettiği aylardan biri olma olasılığını soruyor. Arkadaşlar, şirketin zarar etmesi için ne olması lazım? Gelirinin az, giderinin çok olması lazım ki zarar etmiş olsun. Şimdi biz burada sayıları karşılaştırarak hangisinin az hangisinin çok olduğuna karar vereceğiz. Bunu karşılaştırırken ben şu yöntemi kullanıyorum. Onun kuvvetlerini aynı yapmaya çalışıyorum. Sonra diğer çarpana bakarak büyük olana büyük, küçük olana küçük diyorum. Burada 10'un kuvvetini 8 yapmak için bunu bir tane artırmış oluruz. Bunu bir tane artırdığımızda bunu bir tane azaltmamız gerekir. 0,238 olur. Şimdi 0,238 çarpı 10 üzeri 8, 0,3 çarpı 10 üzeri 8 olmuş oldu. Ne oldu? Bu az oldu. O zaman arkadaşlar gelir azsa demek ki zarar etti demektir. Ocak ayını zarar ettiği için eksi yazıyorum Ocak ayının başına. Şimdi Şubat ayıyla devam edelim. 10 üzeri 6'yı 5 yapmak için bir tane azaltıyorum. Bunu bir tane azalttığım için burayı çoğaltıyorum. Burası 425 oluyor. 425 sayısı 7,8 sayısından büyük olduğu için Şubat ayında kar etmiştir diyoruz. Geliri fazla çünkü. 10 üzeri 5'e 10 üzeri 6 yapıyorum. Bir tane yükseltiyorum. Burayı yükselttiğim için burayı bir tane düşürmem lazım. O yüzden 0,39 yapıyorum. 0,39 sayısı 0 tam %93 sayısından küçük olduğu için, az olduğu için, yani gelirimiz az olduğu için Mart ayında da yine zarar yaptık diyoruz. Nisan ayına geçiyorum. 10 üzeri 4 diyor. Bunu 2 tane büyüttüğümde 6 olur. Bunu 2 tane büyüttüğüm için burayı 2 tane küçültmem lazım. Sayım 1,5 olur. 1,5 sayısı. Burada da 2 sayısı var. Nisan ayında 1,5 gelir, 2 gider olduğu için, yani gelirimiz yine az olduğu için Nisan'da da zarar ettik demektir. Mayıs'a bakıyorum. Mayıs'ta 8'i 7 yapmak için bir tane küçültüyorum. 8'i 7 yaptık, bir tane küçülttük. Bunu küçülttüğümüzde 0,1'i büyütüyorum. Bir tane sağa kaydırıyorum. Bir tane büyütmüş oldum. Arkadaşlar o zaman burası 1 sayısı 3,4 sayısından küçük olduğu için yine zarar. 10 üzeri 3'ü 7 yapmak için 4 tane büyütmem gerekiyor. Bunu 4 tane büyüttüğümde burayı 4 tane küçültüyorum ve 0,43 oluyor 4 tane küçülttüğümde. 0,43 0,08'den büyük olduğu için bu sefer gelirimiz fazla olduğu için Haziran'da da yine kar ettik diyoruz. O zaman toplam 2, 4, 6 tane ayımız var. 6 tane ayımızı paydaya yazıyoruz. Çünkü tüm olası durum sayıları paydaya yazılacaktı. Zarar edilen ay sayısı da 4. 4 bölü 6 sadeleştirirsek 2 bölü 3. Doğru cevabımız Denizli diyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim.
İkinci sorumuzda şifre oluşturma oyununun işleyiş adımları aşağıda verilmiştir diyor. Birinci adım 90'dan küçük iki basamaklı bir doğal sayı yaz. İkinci adım bu sayının karekökünün en yakın olduğu tam sayıyı sayının sağına yaz. İkinci adımda elde ettiğin sayının son iki basamağındaki sayının karekökünün en yakın olduğu tam sayıyı sayının sağına yaz. Yani üçüncü adımda da yine aynı şeyi söylüyor. Yani son iki basamağa bakıyoruz ve bunun en yakın olduğu tam sayıyı sayının sağına yazıyoruz. Eğer karekök alma işlemlerinde sonuç tam sayı çıkarsa direkt sayının sağına bu değeri yazacağız diyor. Bu oyunu oynayan Melahat'in şifre oluştururken adımlara göre yazdığı sayılar aşağıda verilmiştir. Melahat'in oluşturduğu 5 basamaklı şifre şurada gördüğümüz doğal sayı olduğuna göre verilmeyen rakamların toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar incelediğimizde mesela 3. adımdan 4. adıma geçerken şurada 76 son iki basamağı. 76'ya baktın. 76 nereye yakınsa şuraya onu yazdın. Arkadaşlar 76'yı düşünüyoruz. 64'ten büyük, yani 8'in karesi olan 64'ten büyük. 9'un karesi olan 81'den küçük. Bu ikisi arasında. Peki kime yakın? 81'e yakın. Kök 81 9'a eşit olduğu için o zaman demek ki bu karenin yerine 9 gelecek diyoruz. Hemen yukarıya da şu şekilde bakmamız lazım arkadaşlar. Mesela şurada bir sayı olmalı ki şurada son iki basamağı. Bunun yani hesapladığımızda karekökünü aldığımızda en yakını 6 olması lazım. Hani dışarıya 6 diye çıkacak veya 6'ya yakın sayı diye çıkacak. Şimdi bizim 36 biliyorsunuz zaten karekökü 6. O zaman burası 37 olsa 37 de zaten karekökü 6'ya en yakın olan sayılardan. Şuraya 3 yazdığımda ne olur? 37 olur. Peki bunu şuna da düşünmemiz lazım arkadaşlar. Burası 53 olduğunda da acaba burada da karekök alındığında şuraya 7 yazmamızda bir mahsur var mı? Orayı da doğru sağlıyor mu? 53'ün karekökünü aldığımızda biliyorsunuz 49'dan büyük, 64'ten küçük ve 49'a da yakın olduğu için oraya 7 yazmamız doğru. Yani karenin içine 3 gelebilir. Bunda sıkıntı yok. Karenin içine mesela 2 gelseydi evet orası 52 olurdu, orası 7 olurdu. Orada sıkıntı olmazdı. Ama alttaki ikinci adımdan üçüncü adıma geçerken 2 geldiğinde burası 27 olacağı için 27 bu dışarıya 6 çıkamayacak ve o yüzden yani ikisini birlikte düşünmemiz lazım arkadaşlar. Hem yukarıdakini hem aşağıdakini düşünerek karar vermemiz lazım. O zaman ne oldu? Bizim şu karemiz 3, en sondaki karemiz de 9 oldu. Bize bunların yerine gelecek sayıların toplamını sorduğu için cevabımız da Adana oldu diyoruz arkadaşlar. Geçelim 3. sorumuza.
Üçüncü sorumuz yine olasılık sorusuyla birleştirilmiş bir soru. Aşağıda birim karelerden oluşan bir kart verilmiştir. Bu karttan üst yüzünün alanı 4 birim kare olan bir karesel bölge rastgele kesilecektir. Kesilecek karesel bölge aşağıdaki gibi olacaktır diyor. Şimdi burada buna göre kesilen karesel bölgenin üzerinde iki tam kare pozitif tam sayı yazılı olan karesel bölgelerden biri olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bu şekilde bölgeler keseceğimiz için şöyle düşünebiliriz. Mesela biri bu. Bunu kestiğimizde ne var içinde? Hem 49 var tam kare olan 7'nin karesi hem de 625 var. Sonra ikincisine baktığımızda yine şuraya arkadaşlar 100 ve 400 var. Üçüncüsü burada 81 ve 169 13'ün karesi. Dördüncüsü burada. Bunda da ne var? Sadece 64 var. Yani şu ana kadar ben ne yaptım? Tüm olası durum olarak 4 tane böyle karesel bölge seçebildim. Bunların da 1, 2, 3 tanesinde 2 tane var. 3 tanesinde 2 tane tam kare sayı var. Ama bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü bu şekilden kesilebilecek karesel bölgeleri böyle düşündüğüm zaman sadece bunları değil. Bakın şunları da seçebiliriz. Rengi değiştirerek karışmasın diye gösteriyorum. Mesela arkadaşlar şurası. Görüyor musunuz? Ne demek istediğimi anladınız. Bakın bu da aynı şekilde karesel bir bölge oldu. Aynı şekilde düşündüğümüzde şurası da 2. Bakın üçüncüsü şurada. Ve dördüncüsü de burada. Evet. Bu kırmızıların içinde de ayrı ayrı baktığınızda arkadaşlar bakın şu yukarıdakinde 2 tane var. Soldakinde 2 tane var. 625'te 169 2 tane var. Yine alttakinde 2 tane var. Ama sağdakinde sadece 400 var. Yani arkadaşlar yine 4 tane yeni kare oluşturdum ve bunların 3 tanesinde var. Son olarak arkadaşlar farklı renkle gösteriyorum bunu da yine. Ne yapayım? Sarıyla göstereyim isterseniz. Şu ortadaki dörtlü var ya, şurası ortadaki dörtlü. Burayı da baktığınızda bu da yine tek başına böyle bir karesel bölge oldu. Bunun da yine içinde 2 tane hem 625 hem de 169 var. Yani buraya en son sarı olanı da hem yukarıya hem aşağıya, çünkü tüm olası durumlara da katıyorum. Aynı zamanda 2 tane tam kare sayı olduğu için yukarıya da ekliyorum. Ne oluyor sonuç? 3, 6, 7 oluyor payımız. Paydamız da 9 oluyor. Yani cevabımız 7 bölü 9 Denizli diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam edelim.
Şimdi dördüncü sorumuza baktığımızda Ozan'ın kare biçiminde 12 eş kartı vardır. Ozan bu kartları aşağıdaki gibi dizerek bir şekil oluşturmuştur. Bu şekilde ortada kalan boş kısmın oluşturduğu karenin alanı 288 santimetre karedir. Bakın şu ortada kalan boş kısmın oluşturduğu karenin alanına 288 diyor. O zaman ben bunun bir kenarını bulmak için 288'in ne yapıyordum? Karekökünü alıyordum. 288 144 ile 2'nin çarpımı olduğu için dışarıya 12 kök 2 diye çıkıyordu. Ve bu 12 kök 2 de şu kenarın biri olduğu için karelerden bir tanesinin kenarı 6 kök 2 oluyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim elimizdeki küçük karelerimizden bir tanesinin bir kenar uzunluğu 6 kök 2 oldu. Ozan bu kartların tamamını aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde dizerek bir dikdörtgen oluşturuyor. Yani bu karelerden bir dikdörtgen oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane karemiz var elimizde. Ozan'ın oluşturacağı dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetre olur? Çevresini soruyor. En az kaç santimetre olur diye soruyor. 12 tane kareyi mesela yan yana upuzun dizsek 1'e 12 şeklinde, o zaman çevre en büyük değerini alır. En küçük değerini alması için biz mümkün mertebe bu 12 kareyi arkadaşlar birbirlerine yakın çizmemiz lazım. Yani 3'e 4 şeklinde çizsek bu dediğim olur. O zaman bunun kenar uzunluğu bir tanesininki 6 kök 2 idi arkadaşlar. Burada 4 tane 6 olduğu için 24 kök 2 bu kenarın uzunluğu. 3 tanesi de burası olduğu için 3 kere 6 18 kök 2 de burasının uzunluğu. O zaman 24 kök 2 ile 18 kök 2 yani kısa ve uzun kenarın toplamını bir de 2 ile çarptığımızda cevabımızı bulacağız. 18 ile 24'ün toplamı 42 arkadaşlar. 42'yi de 2 ile çarptığımızda 84 kök 2, yani cevabımız Bursa diyoruz. Beşinci sorumuzla devam edelim sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuzda uzun bir soru. Elif kartondan kestiği şeritleri üslü ifade, karşılaştırma ve kesir modeli şeridi olarak düzenlemiştir. Bu şeritleri hazırladığı düzeneye yerleştirerek üslü ifadelerle kesirleri karşılaştıracaktır demiş. Bakınız 3 tane şeridimiz var ve bu şekilde aynı hizaya geldiğinde karşılaştırmadan bahsediyoruz. Elif'in oluşturabileceği tüm doğru karşılaştırmalar arasından rastgele seçilen birinin karşılaştırma şeridi bölmesinde küçüktür ve kesir modeli şeridi bölmesinde işte bu karenin şeklinde olan durumlardan biri olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Evet.
Bakınız burada şu önemli. Tüm doğru karşılaştırmalar arasından seçim yapacağız. Bir kere buraya tüm doğru karşılaştırmaların sayısı diyelim. Şuraya tüm doğru karşılaştırmaların sayısını tespit edeceğiz arkadaşlar. Her doğru karşılaştırmak için buraya bir çarpı atarız, bir şey yaparız. O şekilde tespit ederiz. Ayrıca da ne diyor? Karşılaştırma şeridi bölmesinde küçüktür ve şu karenin olması. Yani şuraya küçüktür diyorum ve şuraya da şu kareyi çiziyorum arkadaşlar. Bunun da karşılaştırma şeridi bölmesinde olmasını şöyle tablomuzu hazırlayalım. Şimdi bu değerlere baktığımızda 2 üzeri eksi 3'ü aslında ben direkt 1 bölü 8 gibi düşünürüm. Burayı 1 bölü 3 gibi, burayı da yine 1 bölü 16 diye düşünebilirim. Aynı şekilde sağ tarafta da bunu 1 bölü 2, burayı 1 bölü 4 ve en sağdakini de 1 bölü 3 olarak düşünebilirim. Şimdi sırayla başlayalım. Sol başta 1 bölü 8'i aldığımda 1 bölü 8 küçüktür. Burada küçüktürü kullanırsak 1 bölü 8 küçüktür 1 bölü 2'den, 1 bölü 8 küçüktür 1 bölü 4'ten, 1 bölü 8 küçüktür 1 bölü 3'ten. Yani 3 tane karşılaştırmanın 3'ünü de küçüktür kullanarak yaptığım için 3'ünü de doğru sayıyorum. Yani 3 tane doğru karşılaştırma yapmış oluyorum. Şuraya 3 tane çizgi çektim o yüzden. Bu yaptığım doğru karşılaştırmaların içinde sizce hem küçüktürü hem de şu kareyi kullandığım, yani hem şu küçüktürü hem de şu kareyi kullandığım bir tane oldu. O yüzden oraya bir tane çizgi çekiyorum. Bu üçten sadece bir tanesi. Şimdi mesela 1 bölü 8 eşittir diye aynı şeyi karşılaştırırsak hiçbiri olmaz. 1 bölü 8 büyüktür diye karşılaştırırsak yine hiçbiri olmaz. Bunu direkt geçiyorum. 1 bölü 3'e geçiyorum arkadaşlar. 1 bölü 3 küçüktür. 1 bölü 3 küçüktür. 1 bölü 2 desek mesela. Bu doğru. Yani 1 bölü 3 küçüktür. 1 bölü 2 dediğimizde ne oluyor? Bu doğru bir karşılaştırma oluyor. O yüzden buraya da tüm doğru karşılaştırma sayılarına bir tane çizgi çekiyorum. Şimdi 1 bölü 3 eşittir veya büyüktür 1 bölü 2'yi düşünmeme hiç gerek yok. Çünkü zaten 1 bölü 3 1 bölü 2'den küçük. Başka bir şey düşünmeme gerek kalmıyor. Ne yapacağım? 1 bölü 3 eşittir 1 bölü 3 karşılaştırması da var burada. Onu da alacağız. 1 bölü 3 eşittir 1 bölü 3. Bunu da doğru karşılaştırma olarak aldık. Sonra 1 bölü 3 ne oldu? Bir de 1 bölü 4'ten büyük oldu. 1 bölü 3 büyüktür 1 bölü 4'ten. Bunu da alacağız arkadaşlar. Ama burada herhangi bir şekilde küçüktür ve kareyi aynı anda kullanmadığımız için, yani hem küçüktürü hem kareyi aynı anda kullanmadığımız için doğru karşılaştırma olan tarafa, sağ tarafa, yani tablomuzun sağ tarafına tik atmadım. Şimdi ne yapıyoruz? 1 bölü 16'ya geçiyoruz.
1 bölü 16 yine sağdaki sayıların hepsinden küçük mü? Küçük. O zaman küçüktürü kullanarak bunların hepsiyle karşılaştırma yaptığımızda yine 3 tane yeni karşılaştırmamız oluyor. Ve bunların içinden 1 bölü 16 küçüktür kareyi kullandığımda bir tane çıkmış oluyor. O yüzden buraya da bir tane daha çizgi çekebilirim. Şimdi bütün karşılaştırmaları yaptığıma göre ve toplamda 9 tane doğru karşılaştırma olduğuna göre, bunların da sadece 2 tanesinde küçüktürü ve şeyi kullandığıma göre, kareyi kullandığıma göre cevabım 2 bölü 9 yani Ceyhan olur diyorum.